Hoş geldiniz.
Dandibud Turkish. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayak. Fotoğrafları ekliyoruz. Kafayı gösterdiğim yerden vücuta bağlıyoruz. Ben kolay göstermek için isim yazacağım. Yazsanız da bir şey değişmiyor. Kuyruğu vücuta bakıyor. Gösterdiğim yere tıklayın ve noktayı kafanın başına getirin.
Kare oluşturacağız.
Ve fotoğrafın ucuna da kare koyun. Burada grafikler var. İstediğiniz gibi ayarlayın. Kuyruğa bük efekti koyacağız. Açıya girip başa ve sona kare koyun. İstediğiniz gibi grafik ayarlayın. Efektine geçtik. Başa ve sona kare koyun. üç. Ölçek ve grafik kalmış, istediğinizi ayarlayın. Sıra gölgelendirmede. Katmanları birleştirin. Katmanı çoğaltın. Koyu renk efektine girin. Siyah yapın. İlk katmanı tekrar çoğaltın ve siyah olanı üçünün arasına ayarlayın.
Bura önemli, siyahı
Opaklığı azaltın, tavsiyem kırk beş. Hepsini seçtikten sonra gösterdiğim yere tıklayın. Geldik arka plan gölgesine. Katmanı çoğaltın ve arkadakini biraz büyütüp azaltın.
opaklığını
Geriye alın. Efektlerden mozaik kafanıza göre ayarlayın. Ana katmana iç ışıma ekleyin.
Kontur çizgileri ekleyin nokta kafanıza göre ayarlayın. Geldik inverse'ye. İstediğiniz şekli seçin. Renk fark etmez ama siyah çalışmıyor. Farklara girip farkı seçin. Sona ve başa kare ekleyip aşağıya indirin ve grafiklerden döngüseli seçin. Başa sona kare ekleyip çevirme yerinden istediğiniz hızla ayarlayın. Sonuç.